Arkadaşlar K P S S çıkmış sınav sorularını çözmeye devam ediyoruz. iki bin yirmi dört yılına ait arkadaşlar e, genel kültür sorumuz şu şekilde coğrafya ile ilgili. Aşağıda haritada numaralandırarak gösterilmiş beş bölge ve bu bölgelerin dördüne ait turizm özellikleri verilmiştir. Buna göre yukarıda numaralandırarak gösterilen bölgelerin hangisinin turizm özellikleriyle ilgili bilgi verilmemiştir? Şimdi sevgili arkadaşlar baktığımız zaman birinci öncülümüze peri bacaları olarak adlandırılan jeomorfolojik birimlerin en güzel örnekleri bulunmaktadır. Arkadaşlar tabii ki Nevşehir, Kapadokya arkadaşlar değil mi? dört numarayı bize söylüyor. dört numarayı eledim. Osmanlı dönemi sivil mimari özelliklerinin güzel şekilde korunduğu bir yerleşmeye barındırır. Bu yerleşme aynı zamanda UNESCO'nun Dünya Miras Listesi'nde yer alır. iki numaradan bahsediyor arkadaşlar. Ne var burada? Karabük'te Safranbolu var değil mi arkadaşlar? Onu da eledim. Bölge Anadolu'nun ilk yerleşme tarihi açısından önemlidir. Bu yönüyle arkeolojik kazıların hala devam ettiği Göbeklitepe Höyüğü dikkat çekmektedir. Arkadaşlar bu da beş numara yani Urfa Göbekli Tepe'yi arkadaşlar ifade ediyor. O da eledim. Hititleri başkenti Hattuşa'yı içine alan bölge önemli bir arkeolojik değerdir. Bu bölge aynı zamanda UNESCO'nun Dünya Miras Listesi'nde yer alır. üç numara arkadaşlar Çorum değil mi sevgili arkadaşlar? Onu da eledim. Ama bir numara ile ilgili herhangi bir bilgi verilmemiş sevgili arkadaşlar. Cevabımız Adana olacaktı. Evet değerli arkadaşlar, başka bir soruda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. İyi çalışmalar dilerim.